Merhaba arkadaşlar, sevgiler, saygılar. Çok hızlı, akıcı, tatlı bir video olsun inşallah. Sizlere bu videoda anlatmak istediğim çok fazlasıyla sorulan hangi pateni alalım, bütçem şu kadar, bütçem bu kadar diye gelen o binlerce sorunun artık bir yanıtını vermek istiyorum. Çok kısa ve hızlı bir video olacak. Zaten süresini görüyorsunuz. Non-stop, şak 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 konuşa konuşa, fotoğrafları izah ede ede sizlere hızlı bir şekilde göstermek ve anlatmak istiyorum. Farkları nedir vesaire, ufak tefek fiyat farklılıkları, hangilerini öneriyorum, hangilerini asla önermiyorum. Bu tarz detaylardan bahsederek videoya başlamak istiyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar ben hızlı bir şekilde konuya girmek istiyorum izniniz olursa. Arkadaşlar bu soru artık böyle beni tırlatma derecesine kadar geldi. İşte ne alalım, şu kadar param var, bu kadar param var. Arkadaşlar şunu bir söylemek istiyorum. Eğer kendinize ait işte çok katı kurallarınız yoksa, ben ikinci el kullanmam, ben işte sadece sıfır alırım, ben şöyleyim, ben böyleyim diyorsanız o zaman gerçekten kendinize değer veriyorsunuzdur. Saygı duyuyorum ama cebinizde de para vardır. Bu lafı söylüyorsan, bu lafı özgüvenle ortaya koyuyorsan param vardır derim. Bu adam parası var. Böyle düşünüyorum. Eğer ki paranız varsa sizlere ortadan başlayarak kaliteliye kadar olan bazı paten modellerinden bahsedeceğim. Burada paten firmaları, paten sahipleri birazcık burun kıvırabilir, birazcık tribe girebilir. Umurumda değil. Çünkü herhangi bir sponsorlukta bulunmadılar bana. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben hayatım boyunca kullandığım paten modelleri Seba markası, Powerslide markasında 1 ve 2 tane model, Rollerblade markası şiddetle tavsiye ediyorum ve FR Skate markası. Herhangi bir reklam yapmıyorum. Alta yine de .com'lu linkleri koyacağım. Yani Google Chrome'da araştırıp bulabileceksiniz markaları. Çünkü gördüğüm kadarıyla hala daha Oxelo markasının dünyadaki tek ve en iyi paten üretici marka gibi işte tapanlar falan var. Yani onu gördüm. Ha, tabii çocuk muhtemelen 11-12 yaşında. Yani daha henüz Google Earth'ü yüklenmemiş daha. Bu kadar alana falan yani hitap ediyor. Bundan dolayı saygı duyarım. Bir şey diyemem ama arkadaşlar durum bundan ibaret değil. Tabii ki de çok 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 üst düzey patenler var. Bunlardan birkaçından bahsedeceğim. Bütçelerden bahsedeceğim. Çünkü gördüğüm kadarıyla herkesin 3000 liraya kadar bütçesi var. Yani yüksek çoğunluğun 3000 liraya kadar bütçesi var. Şimdi arkadaşlar konu şu. Eğer 3000 liraya kadar olan bir bütçeniz varsa mutlaka ikinci el bir paten almak zorundasınız. Ama işte bana ne ikinci el almam ben diyorsanız da o zaman bütçenizi 6000 ve 5000 lira bandına çıkarmak zorundasınız ki ortalama ve ortalama altı patenler alabilmek için. Şimdi bunlardan bir tanesi arkadaşlar ben şiddetle önermediğim modellerden başlayıp önerdiğim modellere doğru geçiş yapmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi yaşımız 14-15 artık böyle ayak numaramızın sabitlendiği yaşlar. Benim mesela 15 yaşında, 14 yaşında artık ayak numaram sabitti. Zaten hani çok büyük bir paten tercih etmiyorsanız, yani 2 numara, 3 numara büyük paten almıyorsanız o ayak gitgide devasa bir ayağa dönüşmeyecek. Koca ayak olmayacak. Atıyorum 43 ayağınız en fazla 44 olacaktır. Yani bir numara büyük alırsın, sonradan paten ayağına oturdukça zaten iyice belli bir seviyeye gelecektir. Hani o herhangi bir kişinin problem edeceği bir şey değil. Mesela benim patenlerim böyle. Ben 43 numarayla başladım. Şu an 44,5, 44 numara, 45 numara. 45 numara bir tık büyük oluyor ama problem yok yani. İç bot özellikle pofuduk olursa, yani önerimiz budur bu arada, pofuduk botlar. Zaten şimdi önereceğim modellerin pahalı dediğiniz klasmandaki modellerin iç botları zaten bal börek yani, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar 3000 liraya kadar olan bütçesi olan arkadaşlara önerim şudur. İkinci el Flying Eagle markasının patenleri. Bunları nerede bulabilirsiniz? En kolay Google'a ikinci el alım satım yazdığınız zaman birkaç tane link çıkacak. Zaten görürsünüz. Güvenilir markalardır. Sadece buradaki sitelerden çıkan insanların ürünlerini satın alırken güvenlikli ödeme yöntemlerini değerlendirin. Çünkü ikinci el, yani takdir edersiniz ki Türkiye'de yaşıyoruz. Yani sıkıntılı bir memleketteyiz maalesef. Güvenlik önlemlerinizi, kendi tedbirinizi kendiniz almanız gereken bir ülkede yaşıyoruz. Bundan dolayı sizlere önerim budur. Gidin 3000 liraya, 3500 liraya, 4000 liraya bu patenlerden temin edebilirsiniz. Flying Eagle markasının patenlerinden. Ama arkadaşlar sizlere şiddetle mf500 modelini önermiyorum. Ayaklarımızda kemik çıkartıyor ve hani gerçekten çok rahatsız edici bir moda doğru gidiyor ayaklarımız. Merhaba. Geçecek misin? Bilmem. Bak boş, biz de video çekiyoruz. Dediğim gibi hani mf500 modelini kesinlikle önermiyorum. Çünkü niye? Ayağımızın iç tarafını mutlaka su toplattırıyor. Hani hangi patenciye sorarsanız sorun. Zaten dayanıksızlığını artık kanıtladı yani paten. Yani alıyorsun, bir düşüyorsun yere, çatırt önü kırılıyor. Düşüyorsun, hop klips kırılıyor. Hop alt klips gidiyor. Hop üst klips kırılıyor. Hop vidası düşüyor. Özellikle kroniktir bu. Bot vidaları hemen gevşiyor. O yüzden arkadaşlar almayın, aldırmayın, sonra teşekkür edersiniz. Tamam? Bu konuyu burada noktalamak istiyorum. Daha da fazla artık yorum atmak için, soru sormak için sormayın, yorum yazmayın. Şunu alayım mı, mf500 alayım mı? Abi artık yazmayın, almayın. Tamam, etkileşim için yazıyorsan teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ama hiçbir faydası olmayan, hiçbir vatana millete faydası olmayan bir yorum.
Bunlara geçiyorum. Genelde Flying Eagle markası ikinci elde biraz daha bulunabilir bir marka. İşte B6'lar var, B5S'ler var. O eşek ölüsü dediğimiz kasa çok ağırdır. Yorar insanı ama dediğim gibi arkadaşlar yani paranız yoksa ucuz etin yahnisi kötü olur. Yapacak bir şey yok yani. Hani konuya böyle yaklaşmanız lazım ama işte ben ucuza bulacağım, bana ne bana ne. Abi bulamayabilirsin. Yani bu şekilde ümitvari dolaşma dışarıda yani. Biz bile mesela yani iyi bir paten bulmak için en az bir 8-9 bin lira bütçe ayırıyoruz. Ha ne oluyor? İkinci elde adam işte 30 bin liralık pateni 10 bin liraya, 11 bin liraya satıyor. Diyoruz ki acaba o kadar çıkabilir miyiz? Sen mi biraz düşersin, ben mi düşerim? Orta noktada buluşuyoruz ama hani elimizde bir miktar para var. 3 bin lira yok mesela. 3 bin liraya artık arkadaşlar bakın yanlış anlamayın. Biraz piyasada dolaşın. Dışarıda bir gidin yemek yiyin, ne bileyim bir kahve için. Hani fiyat olarak zaten 3000 liraya ulaşmak çok basit artık yani. Yani sen yemeğe o kadar para veriyorsun yani belki anladın mı? Dışarıda yemeğe o kadar para veriyorsun. Cimrilik yapmayın şu konuda. Yani şu konuda cimrilik yaparsan böyle abi işte basıyorum gitmiyor falan. Bu niye böyle? Tekerlem niye patladı? İşte rulmanım niye patladı? İşte ne bileyim ben niye göt slide atıyorum? Ben niye işte burnum yerlerde sürtülüyor? Abi para harcamıyorsunuz yani. Yeterli ürünü almıyorsunuz. Yeterli bantta ürün alırsanız hani hem sürüş konforu hem sürüş performansı hani bunların hepsi bir araya gelecek. Yani bunun için de tabii ki elbette sağlam bir para çıkarmanız lazım. Sağlam paradan kalsın da yani işte asgari ücret gidin harcayın demiyorum ama ikinci elde bulabilirsiniz. Önemli olan hani ne kadar tribe giriyorsun. Yani ben işte ikinci el almam diyorsan abi o zaman kusura bakma. Çok paran olacak. Abi gideceksin FR1 alacaksın. Şu an en çok önerdiğim paten modeli 26-25 bin, 27 bin civarında bantlı fiyatı olan FR1 modeli. FR Skate FR1 modeli. Abi efsane paten. Yani alın eskitin. Eskitemezsin zaten. 10 yıl kullanırsın. Yani bunu istiyorum ben zaten. 10 yıl biraz fazla oldu. 5 yıl kullanırsın, sıkılırsın zaten değiştirmek istersin. Aynı zamanda madem üst klasmandan başladık, FR markasından başladık. FR Skate'in aynı zamanda FRX modeli ve FR3 modeli de gayet güzeldir. Ya zaten FRX, FR3, FR2 ve FR1 arasında aman aman bir fark yok. Ha, FR1 birazcık daha tabii ki güzeldir yani. Geçin arkadaşlar. Videonun arkasından geçin. Neyse. Bundan dolayı ben hani FR1 alıyorsanız yani şunu demeniz lazım. Ha, ben kalitenin adresini istiyorum. Ne en güzeli FR1. O zaman ben FR1 alayım. Bunu demeniz lazım yani. Bundan dolayı arkadaşlar benim önerim tabii ki de en üst düzey FR1'dir. Mesela ben şu anda Neo kullanıyorum. Bu Neo'nun videosunu paylaşmıştım zaten. Bundan dolayı Neo da alınabilir aslında baktığımız zaman. Neo'da Neo 280'ler fena değil. Yani bu zamana kadar kullandım. Memnun muyum derseniz memnunum. Biraz gıcırtısı var. O da muhtemelen yeni olduğu içindir. Çünkü en fazla 30 kere çıkmışımdır. Onda da yani paten dersi veriyorum. Çok böyle aman hunharca kullanmıyorum pateni. Bundan dolayı arkadaşlar size önerim FR Skate markasıdır. Benim yani sizin aldığınızda pişman etmeyecek, Uzun yıllarca kullanabileceğiniz bir markadır. Ha, şunu da düşünebiliriz. Ya işte hocam ben bunu aldım ama tekerlekleri çok kötü. Yani şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Tekerleklerini değiştirebiliyorsunuz. Frame'ini değiştirebiliyorsunuz. Bunların hepsini değiştirebiliyorsunuz. Bundan dolayı hani işte ben bunu aldım, tekerlekleri çok kötü. Tekerlekleri zaten kötü. Ama bu patenlerin bir adı var. Bu patenlerin bir sağlamlığı, bu patenlerin bir kanıtlanmış bir başarısı var. Ben aslında bu yüzden zaten öneriyoruz. Ya işte ama ben onu alırım, işte çok pahalı, ya kırarsam. Kıramazsın zaten, merak etme. O paten şöyle de bir güzel bir yanı var. Sadece pahalı bir paten alıyorsunuz gibi düşünme. O paten aynı zamanda iyi paten, iyi bir öğretmendir. Bunu es geçemezsiniz. Ha, çok hızlıdır, çok atiktir. Gerçekten yani kendine iyi güvenmen gerekir onu kullanmak istiyorsan. Ha, bunun yerine işte hocam FR1 çok atik geliyor, çok hızlı geliyor. Ben işte FRX alayım. FRX de çok güzel patendir. Zaten kalıp tamamen aynı. Sadece klips değişiyor. Üstte demir bir klipsi var. Biraz daha sağlam. İşte tekerlekleri neredeyse aynı. Rulmanlarda çok ufak bir farklılık var. Frame biraz daha farklı falan. Yani çok aman aman bir farkı yok ama hem şu FR1 alıyorsun. Ben en iyisini aldım diyorsun. Onun bir hissiyatı var. Yani biraz daha premium hissettiriyor mu? Hissettiriyor. Renkleri falan çok farklı yani. Ha, tabii arkadaşlar şimdi mesela FR Skate işte bağcıktır, frame'dir. Birbiri arasında değişkenlik gösterebiliyor. Bu aynı zamanda başka markaların başka markalarla olan nasıl diyeyim ona, yani uyumu da söz konusu. Yani atıyorum işte Rollerblade'in Pro frame'ini alıp FR1'e işte adapte edebiliyorsunuz. Hemen de oturuyor yani. Gayet de güzel oluyor. Bunun dışında yine önerdiğimiz markalardan bir tanesi arkadaşlar. Yani FR Skate markasını tamamlamak gerekirse 14 bin lirayla işte 28 bin lira arasında bir bant, yani aslında en üst düzey bant diyebiliriz ona. Rollerblade markasına bakarsak Türkiye'de Rollerblade yok arkadaşlar. Yani sadece ikinci el olarak alabiliyorsunuz. İkinci el olduğu için de hani varsa şansınız ikinci elde bulabiliyorsunuz. Ama onun dışında işte piyasaya bakmanız lazım açık söylemek gerekirse. Baktıkça belki bulursunuz. Twister XT var. Gayet güzeldir. İşte Twister, normal Twister'lar var. Rollerblade Twister. Twister 80 var. Twister Pro var. İşte Twister Red'ler var ama onlar biraz daha eski kasadır. Onlar da güzeldir ama Türkiye'de bulamazsınız. Sadece ikinci elde bulursunuz. Ya da atıyorum yurt dışında bir tanıdığınız varsa onun getirmesi daha mantıklı olur gibi. Onun dışında Powerslide markası da fena değildir. İşte 6.000 lira civarından başlayıp yine 35-40 bin lira bandına kadar çıkabilecek paten modelleri var. Hardcore Evo'su bal börektir. Çok güzeldir. Ama numarasını bulmakta zorluk çekebilirsiniz. Genelde bu saydığım markalarda da bir numara, hatta bazen 1,5 numara büyük almanız gerekebiliyor. Bazen 2 numaraya denk getiriyor. Çünkü bazılarının ayakları buçuklu ayak olduğu için. Bundan dolayı böyle bir tavsiyede bulunabilirim sizlere.
Power Slide'da şöyle bir şey var. Power Slide'ın Next modellerinde Next 80'ler fena değil. 4x80 oluyor onlar. Onlar yani FRX'in bir tık üstü gibi. FRX'le kafa kafaya gibi düşünebilirsiniz. Yani FR2 ile kafa kafaya gibi de düşünebilirsiniz. Yani burada aslında tamamen bakıyorsun kimin şekli daha güzelse, kimin görüntüsü daha iyiyse o göze hitap ediyor, o satın alınıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani şöyle bir sıkıntı var. Power Slide'ın yaptığı o Trinity sistem var. Frame altta iki tane, önde iki tane frame vidası var. Altta, arkada bir tane vidası var. Yani daha kontrol sağlıyor size. Daha yüksek kontrol hakimiyet sağlıyor. Yani çok mu elzem? Bilmiyorum. Çok elzem mi? Tartışılır. O kadar performans mı süreceksiniz? Bu da tartışılır. Bundan dolayı hani tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Onu tamamen size bırakıyorum. Ha işte biraz daha düşük bir bütçede işte ne deniyor onlara, böyle rengarenk pembeli bir modeli var mesela. İsterseniz onlardan tercih edebilirsiniz ama ayaklara birazcık vurma yapıyor onlar. Onları da söyleyeyim. Yani Power Slide'ın bu böyle bir sıkıntısı olabiliyor bazı modellerin. Özellikle Imperial modelinde asla öneremediğim bir diğer patendir. Mühendislik hatasıdır. Onu da şuraya bir koyalım yani. Kesinlikle Imperial önermiyorum. O patenlere mesela ayak kemiği çıkartır. Ayağı stoplattırır. Bayağı sıkıntılı bir modeldir. Önermiyorum. Almayın, aldırmayın. Sonradan teşekkür edersiniz. Onu da söyleyelim. Üçüncü son, yani dördüncü hatta son önerim Flying Eagle'dır arkadaşlar. Şu anda kaliteliden kalitesize doğru devam ettim. Flying Eagle çok süper kaliteli bir paten modeli değildir. Ama fiyat performans üzerine odaklanmış bir markadır. İyidir. Yani önerdiğimiz kişiler vardı. Bu zamana kadar belki 50 tane paten aldırmışım oradan. Herhangi bir faydaları bana dokunmadı. Sadece öğrencilerimin daha hızlı öğrenmelerini sağladı. Yetişkinler için seçilebilecek 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000 civarı bantta bir fiyatları var. Gayet uygun, kötü değil. İşte X7F'ler var, X5S'ler var, işte X3 Pearl'lar var. Böyle garip garip modelleri var. X3 Strike modeli var. O da fena değil galiba. Zannediyorsam yanlış isim telaffuz etmiş olabilirim. Fena değildir. B6'lar var. F6'lar var. F4 Raven'lar var. Affedersiniz, yanlış söyledim. F6 da olması lazım. Falcon'lar var. Falcon'lar tabii biraz daha üst seviyedir. Frame'i falan çok özelliklidir onların. Slalom setup olur. Bilirsiniz bundaki frame'lerle aynı. Bunları öneririm. Yani biraz daha uygun fiyatları. İşte 10.000 ile 6.000 bant arasında, 12.000 ile 6.000 arasıdır. Yani kötü değildir ama çok süper bir patenmiş ya dedirtmez ama iyidir. Yani çok kaliteli de hissettirmez açık söylemek gerekirse. Yine ayağa vurdulu muhabbetler çok oluyor çünkü. Yani bizim öğrencilerimize, yani yeni modellerde olmadı ama eski Falcon serisinde işte çok ayakta stoplattırıyor, ayağa vuruyor gibisinden söylemler çok fazla vardı piyasa içinde. Bunu da ekstra olarak söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani Bu yorumları nasıl rahat yapabiliyorum derseniz arkadaşlar, hani 13 senedir, 12 senedir, hani bunun 10 senesi alım satımla geçti. Yani yüzlerce paten geldi, yüzlerce paten gitti, hala geliyor, hala gidiyor. Yani hani yurt dışından getirdik, Türkiye'de olmayanlar vardı, onları getirdik, sonra Türkiye'de satmaya başladılar falan. Bir sürü model denendi, onaylandı ve hani zorlandı, öyle söyleyeyim. Hani bayağı ayağımızda harcayana kadar, patlatana kadar tabiri caizse kullanıldı. Zaten videolarda gördüğünüz paten modelleri benim böyle hani en rahat ettiğim, en oh ya işte paten bu dediğim paten modeller. Arkadaşlar ben rahatıma düşkün bir insanım. Yani ben gidip de Oxera mf500 kullanmıyorsam, bakın tekrardan söylüyorum, bu kötü olduğu içindir arkadaşlar yani. Videoya katılmak istiyorlar, saygı duyuyorum. Tatlılar. mf500 modeli böyledir arkadaşlar. İyi bir paten olsaydı ben de kullanırdım. Konuyu noktalamak istiyorum. Bir daha lütfen konuşmayalım. Olur mu? Bu şekilde hızlı ve akıcı bir video olsun istedim. Umarım iyi olmuştur. Umarım güzel olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizlere yararlı olabilecek bir içerik üretmişizdir. Arkadaşlar şöyle bir turlayacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım Allah'ın izniyle.